Merhaba arkadaşlar, ben Alp ve bugün Minecraft PE'de köy bulma hilesini göstereceğim sizlere. Çok basit, yine her zamanki gibi en kolayını bulmaya çalıştım sizin için. <clears throat> İsim o kadar da önemli değil. Köy diyelim biz. C'de robot yazıyoruz. Sadece bu ikisinde oluyor. Dümdüzde yok. Dümdüzde olmuyor. Bu ikisinde. Ve bu ikisi de size kalmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. Biz bunu yapıyoruz. Açalım dünyayı. Sürekli her zaman hep böyle bir yerde doğuyoruz bu ağacın üstünde. Ve şu aradan baktığımızda köy gözüküyor. Hemen gidelim. Ve hatta bir değil, iki tane köy çıkıyor. Şuradan böyle çapraz giden bir köprü yaparsınız işte. Köyü bağlarsınız. Koyun var. İnek var. Domuz var. Tarlalar, evler, kuyular, ağaçlar. Böyle saniyelerin içinde yapabileceğiniz bir köy. Saniyeler içinde bulabileceğiniz. Bu bilgisayarda da oluyor mu derseniz, bilgisayarda denedim. Bilgisayarda olmuyor. Sadece PE'de oluyor. Bir de bir şey göstereceğim. Buna takılmayın diye. Şuralarda bir yerlerde bir açıklık var. Aha. Burayı kapatırsınız siz. Köylüler, inekler falan hep buraya düşüyor. Bazen ben de düşüyorum. Yani sizin de düşme ihtimaliniz var. Camiye gidiyorum. Camide Kerem diye bir çocuk var. Buradan çekim yaparken ona selam söylememi istedi. Buradan ona selam söylüyorum. Selam yolluyorum. Yakında onu kanala almayı da düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Buradan 3 tane aboneme beni takip ettikleri için teşekkür ediyorum. Kötü de olsa yorum atanlar yorumsuz kalmadıkları için teşekkür ediyorum. Gerçi yok da bir tane vardı. Onda o videoyu da sildim. Hazır hile gösterirken bir hile daha göstereyim. Zombinin evinizin kapısını kırmasını istemiyor musunuz? Tek yapmanız gereken şey kapınızı bir blok yukarı koymak. Sıkıysa kırsın tahta kapıyı bile. Ama bazen PE'de girerken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun için daha büyük iki şey blok kapı, iki tane kapı koyabilirsiniz işte yan yana. Sorun yaşamamak için. Evet, benden bu kadar. Bu sefer gerçekten son kez kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.